Merhaba değerli izleyiciler. Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Gündemdeki konuları konuşacağız. Ee, gündemde ne var? Tarikat, cemaat tartışması var. Ayasofya'nın açılması var. İşte yirmi dört Temmuz önümüz hafta Cuma günü ee, işte bir protokol davetli listesiyle birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı düzenliyormuş. Davet edilecek kişileri, davetleri Diyanet yapacakmış. Ayasofya'yı biliyorsunuz müze statüsünden çıkarıp ibadete açıyorlar. Ee, geçtiğimiz gün on beş Temmuz e, hain darbe girişiminin yıl dönümüydü ve Marmara İlahiyat Fakültesi Dekanı e, Profesör Ali Köse çok çarpıcı bir açıklama yaptı. Türkiye'nin gündemi ne bomba gibi düştü diyebiliriz. Ee, ya iki üç gündür Ali Köse'nin sözleri tartışılıyor. Diyor ki e, yani bir FETÖ gidiyor ama bin FETÖ geliyor. FETÖ ile aynı yolları kullanarak devlet içinde örgütlenen başka tarikatlar ve cemaatler var. Bunlar da ileride Türkiye'nin başına büyük bela olabilir diyor mealen. Hocam siz ne diyorsunuz? Siz de muhafazakar e, camiada siyaset yapan muhafazakar bir e, kişisiniz, bir siyasetçisiniz. Nasıl karşılıyorsunuz Ali Köse'nin açıklamalarını ve tarikat cemaat tartışmalarına nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Ee, Ali Köse'nin beyanları genel anlamı itibariyle doğru. Ee, yani Türkiye'de e, bir cemaat tarikat vakası var. Bu bir olgu. Bu inkar edilmez. Ama tabiri caizse e, bu iş çığırından çıkarılmış. Yani cemaat ve tarikatlar şunun için vardır. E, samimi, ihlaslı, İslam hukuku tabiriyle e, ahlaklı ve mütevazi, mütedeyyin insanlar yetiştirmek. Tarikat ve cemaatin esası budur. Yani diğer bir ifadeyle tarikat ve cemaatin bakış yönü uhrevidir. E, dünyaya baktıkları cihet itibariyle ahlakları yansır, güzellikleri yansır, olgunlukları yansır, örnek olmaları yansır, erdemleri yansır. Asıl cem, cem, cemaat ve tarikatın maksadı budur. Yani ben onlara kendi ifademle diyorum ki cemaatler ve tarikatlar cennet kafilesidir. Dünyada ve ahirette iyi insan yetiştirirler. Ama Türkiye'de cemaat ve tarikatların kısmı ekserisi rayından çıkmış, bu maksadın dışında faaliyet yapıyorlar. Tamamen dünyevileşmiş. Nedir hedefleri? Etbaamız daha çok olsun, yetmez. Yani bizim taraftarımız daha çok olsun, yetmez. Ee, bizim kendimize göre ticari şirketlerimiz olsun, holdingimiz olsun, şirketimiz olsun, turizm şirketimiz olsun, yayın şirketimiz olsun, şu olsun, bu olsun. Yani Dünyaya çalışan bir insanın neyi varsa, şahıs olarak demiyorum bakın, tarikat ve cemaate birisinin bu özellikleri olabilir.
Hı hı.
Ama tarikat ve cemaate ait bunlar olsun diyorlar. Dolayısıyla o zaman tarikat ve cemaat, o demin size söylediğim uhrevi bir vazife ifa etme fonksiyonunun dışına çıkarak tamamen dünyevi bir olguya bürünüyorlar. Yani etbaımız çok, kuvvetli şirketlerimiz var. Bizim de kendimize mahsus yayın gruplarımız var. Biz de ihaleye girebiliriz. Devlette epeyce de insanlarımız var. Şu bakanlıkta bizim görüntümüz çok daha kuvvetli. Bu bakanlıkta biz kim ne desek bakandan aşağıya doğru bize ait olduğu için icra ettiririz. Etbaımız da orada çoktur diye. Yani dünyevi mücadele hırsı sarmış tarikat ve cemaatleri. Böyle olunca o zaman dünyaya tabi olunca o zaman Ali Bey'in dediği işte o tehlike başlıyor. Diğer cemaat de yıllardan beri sıkıntısını çektiğimiz cemaatin de biliyorsunuz bir iddiası vardı. Herkes de alkışlıyordu, toplantılarına gidiyordu. Gel ki ben gitmedim, iştirak etmedim ama o zamandan beri bir rahatsızlığım vardı. Bunda bir bit yeniği var diye, böyle olmaz diye. Ama altın nesil yetiştireceğim diye bir iddiası vardı. Şimdi yetiştiği neslin elebaşları yurt dışında, diğer samimi olanlar da burada içeride perperişan oldular. Dolayısıyla e, altın nesil yetiştirmek için samimi iddialarla başlayan bir insan önce devletin yetkilileriyle banka açtı, sonra holdingleşti, sonra devlete ve iktidara ortak oldu. Daha geçen gün on beş Temmuz'u konuşurken bile Cumhurbaşkanı dedi ki evet devlette kuvvetlenmeleri bizim sayemizde oldu. Doğru. Şimdi devlette kuvvetlenmeleri sizin sayenizde olduysa o olguyu bir kenara bıraktınızsa o zaman onun dışında ona benzer olguları Ali Bey'in dediği gibi nasıl tedbir aldınız? Hiçbir tedbir yok. Bu sebeple Ali Bey'in dediği bir FETÖ gider, bin FETÖ gelir doğru.
Hı hı.
Çünkü İslam hukukuna göre ısrarla söylüyorum ben bunu. Hiçbir cemaat devlete talip ol, dünyaya talip olmaz ki devlete talip olsun. Zaten devlet dünyevidir. Hiçbir cemaat devletin içinde bir kuvvet göstermez. Hiçbir cemaat dahilde kuvvet kullanmaz. Bunlar dahilde kuvvet değil, entrika kullanıyorlar.
Peki hocam. Peki hocam, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, iktidarın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın FETÖ ile mücadelesinde e, samimi olduğuna inanıyor musunuz? Ve FETÖ ile mücadele hakikaten başarılı bir şekilde sürüyor mu? Onu nasıl görüyorsunuz? Yoksa bir e, o FETÖ ile mücadele...
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir olguyla mücadele,
Buyurun, buyurun.
Bir olguyla mücadele onun yaptığı tarzda tedbir almakla olur. FETÖ herkesin söylediğine göre kaçlı yıllardan başlamış? elli, altmış, yetmişli yıllardan. En kötü söyleyen yetmişli yıllardan en az diyenler.
İşte seksen altıda harp okuluna girme, şey, ışı, e, askeri liselere girmeye başladılar deniliyor.
Yani, yani aşağı yukarı kırk yıllık, en az kırk yıllık bir vaka, doğru mu? Bunun bir hazırlama dönemi var, bunun sosyolojik temelleri var, dini temelleri var, ekonomik temelleri var, fikri temelleri var. Şu anda FETÖ ile mücadelede bu iktidar ne yapıyor? Sadece yurt dışına gidemeyen ve kendileriyle beraber hareket etmeyen, yarı gününü FETÖ'yle yarısını kendisiyle geçirip de ya biz pişman olmuştuk demeyen, samimi, tabir caizse kendi taksimine göre hani o ibadet, ticaret ve hıyanet dediği üçlüde sadece ibadet bölümünü toplayıp içeriye tıkmayla çalışıyor.
Hı.
Bunu böyle bir mücadele olur mu? Elebaşları zaten yurt dışına gitmiş. on beş Temmuz'dan önce hepsi çekti gitti yurt dışına. on beş Temmuz'dan sonra burada kalıp içeri giren imkanlı olanları da Fetö borsası diye bir borsa var. Acayip bir borsa. İstanbul borsasından daha hızlı çalışan. Fetö borsası diye bir borsa oluştu. O da imkanları olan da onunla dışarı çıkıyor. Şimdi içeriye girenler sadece imkanı olmayan, perişan, madden ve manen bir yerlere ulaşmayan, tabiri caizse adliyede bir dayısı olmayan, siyasette bir yakını olmayan insanlar perişan oluyorlar. Yoksa ömrünü FETÖ'de geçiren, ben yetmiş beşten beri bu, bu işin içindeyim deyip hocaya akla hayale gelmedik sena düzenler şu anda Tayyip Erdoğan'ın siyasi ortağı yine beraber çalışıyorlar. En iyi makamdalar. En iyi yerlere geliyorlar. Çelleriyle çocuk.
Neden böyle? Neden, neden böyle?
Çünkü Türkiye'de adalet yok. Çünkü Türkiye'de çok açık. Ee, hükümetin en yakın adamlarından birisi şunu söyledi. Dedi ki biz FETÖ'ye Kemalistleri kırdırdık. Sonra da döndük Kemalistlerle de FETÖ'yü yok etmeye çalıştık. Şimdi o kırdırdık dedikleri, kullandıkları maşalar kenarda. Niye yurt dışındaki bütün FETÖ'nün ileri gelen elebaşları konuşmuyorlar? Niye uluslararası örgütlere müracaat etmiyorlar? Bize inanan insanları perişan ediyorlar diye. Niye herhangi bir hukuki mücadelede bulunmuyorlar? Niye konuşmuyorlar? Çünkü konuştukları zaman birbirlerinin sırlarını verecekler. Niye hükümetin içindeki şu andaki insanlar feryat etmiyorlar? FETÖ'nün sırlarını dökmüyorlar, sayıp dökmüyorlar? Çünkü bunlar suç ortağı. Hani diyoruz ya, her ortaklık bozulur, suç ortağı bozulur, ortaklığı bozulmaz. Hükümet şu andaki cemaatlerle de aynı pazarlıklığı yapıyor. Siyasi konsorsiyumlar yapıyor. Onlardan alıp milletvekilleri yapıyor. FETÖ gitti, FETÖ
Yani yani FETÖ ile yaptığı pazarlıkları şu anda başka cemaatlerle mi yapıyor?
tabii ki göz önünde devamlı, hiç reddetmeksizin FETÖ gitti, FETÖ'den şeyleri vardı, milletvekilleri vardı. Ondan sonra onunla anlaştığı diğer türevlerinden milletvekilleri aldı, meclise koydu. Bir bir isim isim biliyorum ben.
Ve nitekim hiç o işle alakası olmayan, ben muhalif oldum, benim hakkımda operasyonlar yaptılar. Bizzat onların içinde olan insanlarla, onlarla birlikte çalışan insanlarla, hala hükümetin içinde olan insanlarla herhangi bir sıkıntı yok. Gayet rahat, her biri kendi makamında ve işinde. Dolayısıyla hükümetin FETÖ'yle mücadele ettiği gibi bir iddiası külliyen yanlış, yalan. Sadece burada kalan fiilen yanılıp da veya onların içinde olup da onların kandırdığı, maşa olarak kullandığı bir kısım insanları alıp içeri koydular. Daha açıkçası on beş Temmuz'da fiilen o işin içinde olup da FETÖ'nün kandırdığı, gaza getirdiği o çetenin, biz bu işi yaparsak hakim oluruz. Nitekim ihtilal olmadan önce televizyonlardan profesörleri bile keşke ben albay olsaydım, profesör olmasaydım diyenlerin gaza getirip yanılttığı bir kısım insanlarla, askerin içindeki bir kısım insanlarla ve o işe inanarak da giren bir kısım insanlarla sadece söylediğim gibi ibadet kısmı, mağdur kısmı, masum kısmı içeride. Yoksa FETÖ'yle mücadele falan yok. Bu örgüt bilakis şu anda daha kuvvetli, dünyanın her yerinde buradan gidenleri de bünyesine katarak daha iyi çalışıyor. Ve Türkiye'de de onlarla birlikte olanların bir mağduriyeti yok. Sadece masumların mağduriyeti var. FETÖ'yle yanlış. FETÖ, Nur cemaatinin içinde o eserleri de kullanarak bu işi yapan insanlardır. Yani kendi başına değil, Risale-i Nur cemaati içinden ayrılıp bu yola giren ve onu da perde ve alet eden bir insandır. E, o gittikten sonra diğerleriyle anlaştı. Onlardan milletvekili aldı. Onlarla hareket etmeye başladı.
Şu anda şu anda diğer
Şimdi bu, bu cemaatlerin yüzünü o cemaatleri de kandırarak Tayyip Bey ve ekibi o cemaatleri de hataya düşürerek, onları da tabiri caizse sabote ederek insanların yüzünü dünyaya çevirmekten başka bir şey değil. Bakın Tayyip Bey bütün cemaatleri ve vakıfları nereden yaptı ben bilmiyorum, finanse etti. Güzel binalarla, paralar vererek, imkanlar aktararak. Ama bu o cemaatlere de helal değil, Tayyip Bey ve ekibine de yaptığı hukuken uygun değil. Çünkü seksen iki milyonun hakkını hiçbir cemaate veremezsiniz siz İslam hukukuna göre. Cemaate de haramdır, hükümet için de yanlıştır. Sırf onlara ihsanda bulunarak yanında tutuyor. Ya para veriyor, ya finanse ediyor, ya birini alıp milletvekili yapıyor, ya onlara ihale ve dosyalar veriyor, ya türlü türlü yardımlarla onları yanında tutuyor ve o cemaatlerin de kanını giriyor. Onları mihenginden, yörüngesinden çıkarıyor. Bu cemaatlerin başındaki insan Bediüzzaman Said Nursi, zekat almazken, sadaka almazken Tayyip Bey bütün o cemaatleri sabote etti. Hepsinin kanına girdi ve yoldan çıkardı.
Mesela <clears throat> Ayasofya ile ilgili yaptığı konuşmalar, o şey Ayasofya'yı açacağım diye o cemaatin başındaki insanlarla yapılan konuşmalar, onlara aldırdığı kararlar. Bu cemaatler Fethullah Hoca'yı devamlı öven insanlardı. on beş Temmuz'dan sonra Tayyip Bey'in yanına geçtiler. Aman bu zaten hain, bu zaten yamuk, bu zaten eskiden beri de zındıktı demeye başladılar. Halbuki ben bunların içinde büyüdüm. Ya eski söyledikleri yanlış ya da yeni söyledikleri fitne ve fesat. Bütün cemaatleri, tarikatları Tayyip Bey bu yapısıyla maalesef siyaseti alet ediyor ve sabote ediyor. Onun için Ali Bey'in söylediği doğru. Şu anda bütün cemaatlerin yönü siyasete yönelik. Ya siz bilmiyor musunuz, cemaatler Kabe'de birbirini döverken fraksiyonlar, oraya gidenlerden birisi çıktı dedi ki ben Kabe'deydim. Davutoğlu'na e, şeyin e, başbakanlık tezkeresinin bizzat Resulullah tarafından verildiğini gördüm. Böyle bir sahtekarlık olur mu? O zaman altı ay sonra niye Davutoğlu'ndan böyle söyledikten sonra tezkere alındı?
Evet.
A, verildiğinde Resulullah'ın haberi yok da alındığı, haberi var da alındığından mı haberi yok? Bütün cemaatlerin içine siyaset yoluyla fitne ve fesadı ektiler maalesef. Eskiden cemaatleri siyaset hep e, ezerdi. O ezilmişlikten dolayı kendi işlerine kapanmış, samimi bir şekilde iyi insanlar yetiştirmeye çalışıyorlardı. Ama siyaset geldi, cemaatleri kendine ortak yaptı ve maalesef bütün cemaatleri yolundan ve yörüngesinden çıkardı.
Peki hocam.
Şimdi kocaman binaları var, çok paraları var ama hiçbirinin ihlası ve yetiştirdikleri adamlar ortalarda yok.
Peki hocam. E, Ali Köse'nin dediği gibi Türkiye'nin başına yarınlarda e, FETÖ gibi bela olacak mı bu cemaatler?
Bakın Şaban Bey, Perşembenin geleceği çarşambadan bellidir. Bizim cemaatlerin hiçbirisi dünyevi halle uhrevi hali sentez halinde, doğru sentez halinde düşünemezler. Bu yeni değil. Abdülhamit meşrutiyetle ilgili tartışılırken hep şu şeyi kullandı. Hep şu manevelayı kullandı. Meşrutiyet gelirse şeriat gider. Müslümanların ekserisi şeriat gitmesin diye Abdülhamit'te taraftardı. Birkaç tane İslam alimi vardı. Mehmet Akif gibi, Bediüzzaman gibi. Hayır, meşrutiyet şeriata aykırı değildir diyen. Cumhuriyet döneminde de birkaç tane İslam alimi ben cumhuriyetçiyim diyebilmişti. Bütün İslam alimleri ve cemaatler hep şu küskünlük içindedirler. Eyvah, hilafet gitti, şeriat gitti, kafir bir düzen var. Bütün İslami cemaatlerin ekserisi diyeyim, belki çok az bir kısmı hala hayali hilafet ve şeriat hikayesi düşünürler.
Hiçbirisi benim gibi inanıp da doğru dürüst, evet biz Müslümanız ama cumhuriyetçiyiz diyemezler. Çünkü fikir ve felsefeleri buna uygun değildir.
Hı hı.
Bir tek Bediüzzaman ve onun samimi talebeleri biz inanan cumhuriyetçiyiz demişlerdir. Cumhuriyeti savunmuşlardır. Ve Sultan Abdülhamit zamanında da biz e, meşrutiyetçiyiz, meşrutiyet şeriata aykırı değildir demişlerdir. Çok az İslam alimi ve onun talebeleri Cumhuriyetin de ve e, İslamiyet'in de esasının hürriyet olduğunu kabul ederler. Cumhuriyetle hürriyetin birbirine aykırı olmadığını kabul ederler. Hatta Cumhuriyet'in en iyi temsilcisi olarak da Hazreti Ebubekir'e örnek verirler. Ama İslami cemaatlerin çoğusu hala hilafet ve şeriat rüyası görür. Hala Tayyip Erdoğan için şunu söylerler. Reis işini biliyor, devam ediyor el altından. İstediği zaman da istediğini yapıyor. Zamanı geldi, Ayasofya'yı da açtı. Reis yakında Allah'ın izniyle şeriatı ilan edip hilafeti geri getirecek. İslami cemaatler hala bu rüyayı görürler. Bunun rüya olduğu, hayal olduğu, yanlış olduğu, yalan olduğu hiçbir yerde anlatıldı mı?
Hı.
Siz duydunuz mu? Bunu söyleyen bir tek ben ve arkadaşlarım varız. Biz diyoruz ki Cumhuriyet dine aykırı değildir. İsim ve resimden ibaret olmayan bir cumhuriyet. Kuvvetler ayrılığı, tam demokrasi, bunun esası hürriyettir. Dinin esası da hürriyettir. Dolayısıyla biz AK Parti'nin iddia ettiği gibi hayali ve hikayeden bir şeriat istemiyoruz. Şeriat da değildir. Bu despotizmdir. Biz cumhuriyetin kuvvetlenmesini istiyoruz. Ama diğer cemaatler FETÖ ve türevleri hala hayali bir hilafet ve şeriatın peşindedir. Onun için bunlar ciddi sıkıntılıdır. Bu ancak eğitimle uyandırılır. Biz eğitimle hem AK Parti ve etrafını hem de bu cemaat ve tarikatları uyandırmamız lazım.
Peki,
Tehlikelidir bu iş.
peki hocam, bu biraz önce dediniz ki cemaatler hala işte reis yakında şeriatı ilan edip hilafeti geri getirecek diye bir hayal peşindeler. Ya bunu bunu planlıyorlar mı?
Tabii
Bunu yani bir proje olarak, bir ideal olarak ciddi olarak hedeflerine koymuşlar mı?
oy,
Müritlerine yayıyorlar mı bu söylemi?
oy verirken hep onun için oy verir.
Hani hilafet geri gelecek.
Her seçim tabii ki her seçim döneminde onu düşünürler. Hilafete bir adım daha yaklaştık. Her seçim döneminde rüyaları budur. Ve etrafını öyle ikna ederler. Her seçim döneminde. Bu zaten basına da yansıyor. Adam açıklıyor. Her oy diyor işte şu şeriata gitmek için bir adımdır. İşte her seçim bilmem nedir filan. Bu tarikatların hayali bu, yeni değil ki. Herkes
Peki Tay Tayyip Bey'in e, hedefi de bu mudur sizce? Yani şeriata gitmek, hilafeti geri getirmek midir Tayyip Bey'in hedefi de, amacı da?
Kardeşim, Tayyip Bey ve ekibi, Tayyip, Tayyip Bey ve ekibi eskiden beri Türkiye'yi Darül Harp kabul ederler. Bunlar Türkiye'ye Darül İslam demezler ki. Yani her şeyin caiz olduğu, yalanın caiz olduğu, haramın caiz olduğu, zinanın caiz olduğu, her şeyin caiz olduğu bir memlekettir derler. Müslüman birisi Darül Harp'ta yaşamak ister mi? Tabii ki onu Darül İslam yapmak ister. Eskiden beri fikirleri budur. Bu yeni değil ki. Biz yeni mi uyandık fikre?
Hı.
Biz Müslüman olmamıza rağmen üniversitelerde, liselerde hep bunlarla kavga ederdik. Hadi camiye gidelim derdik. Bunlar bizle kavga ederdi. Ne camisi? Darül Harp'ta cami mi?
Evet.
Cuma mı olur? Bu değil ki işte zaten o fikirden dolayı, o fikirden dolayı Türkiye'de şimdi çalmak caiz, haram caiz, cina, zina caiz, yalan caiz. Kendisi demedi mi zaten adamın? Bana söyleseler merkezimden git papaz elbisesi giy hizmet et yaparım filan diye. Zaten bunların fikri neyse zikri de o işte şimdi açığa çıkan durumda o. Kaç yıldır saklanan hadiseler yeni ortaya çıkıyor. Duymuyor musunuz siz? Altın nesil yetiştiren insanlar soru çalmış. Altın nesil yetiştiren insanlar her türlü numarayı yapmış. O camianın içindeki o çete. İşte altını oysa siz diğer gümüşünü ve bakırlarını siz varın hesap edin.
Peki hocam, bu anlattıklarınız Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal yapısına e, aykırı değil mi? E, yani işte laiklik tartışmaları gündeme geliyor doğal olarak. Yani laikliğe aykırı girişimler, Türkiye bir şeriat devletine doğru götürülüyor kaygıları. Bu kaygılara ne dersiniz ve e, muhalefet e, neden bu açıdan itiraz etmez? Yani muhalefette mi A K P gibi cemaatlerin oylarına talip, yani işte A K P'den vazgeçsinler, bize oy versinler düşüncesiyle muhalefet bütün bu olanlara sessiz kalıyor, itiraz etmiyor?
Bakın Şaban Bey, Türkiye'de hepimiz bir riyakarlık rejimi içinde yaşıyoruz. Kimse bildiğini açık açık söylemiyor. Bir kere bir, rejimde müttefik değiliz. Türkiye'de şu anda herkes rejimi tartışılıyor. Türkiye'de nesli bitmiş, sadece bu söylediğim Müslümanlara yönelik değil, Türkiye'de nesli bitmiş fikirler hala Türkiye'de vardır. Mesela Doğu Perinçek'e versen komünizmi ilan eder, sosyalizmi ilan eder. Birisine versen işte aslında olmayan, tedavülden kalkmış, gerçekte öyle bir fikir de yok. Kendine göre işte e, Kemalizmi ilan eder. Bizim e, üniversitenin rektörü ve işte ahfadının olduğu gibi üniversiteyi ben Cumhuriyet'in kalesi, Atatürk'ün kalesi yapacağım diye olmadık uygulamalar uyguladı bizim üniversitede. Kemal Bey. Ondan sonra Türkiye'de birisine versen dünyada olmayan, İslamiyet'te de olmayan bir hilafeti uygular. Abbasi ve Emevi rejimini. Birisine versen işte <clears throat> Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin diye diğer ne kadar insan varsa onları yok etmeye çalışır. Biz Türkiye'de hiç kimse rejimde müttefik değiliz. Mesela Cumhuriyetçiler bile nasıl bir cumhuriyet?
Hmm.
Adı bir cumhuriyettir onlara göre. Nasıl bir cumhuriyette müttefik değiliz hala.
Şimdi Türkiye'de şu anda Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Hakikaten bir cumhuriyet mi var? Hayır. Alo?
E, di, di, dinliyoruz hocam, dinliyoruz. Buyurun. Devam edin lütfen.
Evet. Türkiye'de şu anda isim ve resimden ibaret bir cumhuriyet var. Niye? Çünkü cumhuriyet dediğiniz zaman esası kuvvetler ayrılığıdır.
Neden?
Türkiye'de bir kuvvetler ayrılığı sistemi yoktur. Dolayısıyla herkes şu anda günü kurtarmaya çalışıyor. Muhalefet niye muhalefet etmiyor biliyor musunuz? Türkiye'de muhafazakar kesim fazla, <clears throat> aman bizim oylarımız azalmasın. Türkiye'de şu anda herkes, tekrar ediyorum, durumunu muhafaza etmeye çalışıyor. Yani C H P yüzde kaç oyun var onu muhafaza, M H P yüzde kaç oyun var, İYİ Parti yüzde kaç oyun var, durumu böyle götürün, bu bana yeter. Çünkü her birinin salı günü konuşma imkanları var, bir partileri var, genel başkanlıkları var. Aşağı gitmesinler, bir puan yukarı çıksınlar, onlar için kafi. Dolayısıyla herkes Türkiye'de samimi değil, karnından konuşuyor. <clears throat> Bakın cemaatlerin içindeki durumlar, diyorum ki kaç yıldan beri cemaatler var, hala biz fikrini bilmiyoruz. Çünkü cemaatler çıkıp fikrini açıkça söylemiyorlar ki arkadaş biz şunu istiyoruz diye. Maksadımız bu, devlete talibiz. Şunu yapmak istiyoruz diye söylemiyorlar. Çünkü Türkiye'de bunu söyleyecek bir hürriyet zemini de yok. Olmadı da şimdiye kadar. Onun için herkes karnından konuşuyor ve günü kurtarmaya çalışıyor. Ama ben ısrarla şunu söylemek istiyorum. Hangi camiadan insan olursa olsun. Diyorum ki bir, hepimize, sağcıya da, solcuya da, Kürt'e de, Türkiye'de, Alevi'ye de, Sünni'ye de ama herkese lazım olan şey adalet. İki, hürriyet. Üç, serbest ve korkmadan müzakere zemini. Dört, kanun önünde herkesin eşit ve adil olması gereken bir sistem. Siyasetin ölçüsü ve ilgilenmesi gereken alan budur. Bu alanı herkese açmamız lazım. Bu alanda herkes rahatça konuşması lazım. Serbestçe müzakere etmemiz lazım. Ben şeriat istiyorsam arkadaş çıkıp açıkça şu sebeple şeriat istiyorum diye gerekçelerini anlatmam lazım. Biri de benim bu istediğimin şeriatla değil, o bildiği yalan, yandan yanlış şeriatla değil, cumhuriyetle ve hürriyet sistemiyle olabileceğini ve peygamberin yaptığının da aslında tarikat, şu bu, hizipçilik falan değil, bir medeniyet ve insan portresi ortaya çıkarmak olduğunu anlatması lazım. Yani adil insan, yani ahlaklı insan, yani hür insan, yani başkalarına saygı gösteren insan, yani emanete riayet eden insan. Biri çıkıp bize doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu anlatması lazım. Ve bu doğru İslamiyet'in, İslamiyet'e layık doğruluğunun da inkar edenin de Cumhuriyet sistemi açın, aç, altısının altında, çatısı altında rahatça yaşayacağını ifade etmesi lazım. Kimse bunu ifade etmiyor. Herkes birbirinin gözüne bakarak işaret etmeye çalışıyor. Bakın seçim zamanı olduğu zaman bütün siyasetçiler hep takkeleri, tekkeleri ve zaviyeleri, tarikatları dolaşır. Niye? Oy potansiyeli olduğu için. Ve diyorum ki ben siyasetle uğraşmam diyen o cemaatler de El altından hep belli partilere aday verirler, oy verirler. Aday verirler, kendi adaylarını desteklerler. Bu Türkiye'de al gülüm ver gülüm meselesi olmuş. Bir riyakarlık var, bir ticaret var. Siyaset yapmıyoruz diyen cemaatler tam siyasetin içinde ve yalan söyleyerek, el altından pazarlık yaparak. Ben çıkmış sizin karşınıza açıkça diyorum ki ya ben inançlı bir insanım ve cumhuriyet istiyorum diyorum. Bu sizin için, bu herkes için, bu benim için de bir nimet. Herkes bu şekilde kozunu açık oynamalı. Ama Türkiye'de bu yapılmıyor maalesef. Herkesin kafasındaki ayrı ve bu bizi Ali Bey'in söylediği gibi bir FETÖ'den kurtulmamıza rağmen bin FETÖ'ye götürür bizi ve gidiş o noktaya doğru. Dolayısıyla herkes oturup eteğindeki taşları döküp ezberlerini unutup mevcut kanunlara göre dünyada olması gereken cumhuri sisteme, hürriyet sistemine göre açık açık konuşması lazım.
Evet.
Yoksa bu işten kurtulamayız.
Evet. Ee, hocam çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani bunu böyle söyleyince demin dediğiniz gibi cemaatler de bana düşman oluyor. Çünkü ben bir sırlarını fahş ediyorum.
Hı.
İçlerinde büyüdüm, biliyorum içlerinde. Hala bana ne diyorlar biliyor musun? Ya sen niye bize muhalefet ettin, feryat ettin yıllardır? Böyle yapıyorsun. Halbuki sen bize kızmasaydın, feryat etmeseydin, e şimdi Tayyip Bey seni ihraç mı etti kardeşim? Biz gider derdik ya bu bizim cemaatten, bak yanlış yaptın. Dolayısıyla senin de hiçbir sıkıntın olmazdı. Ne yasağın olurdu, ne sıkıntın olurdu, ne kavgan olurdu. Bu çok riyakar ve salak, affedersin çok özür dilerim ama salakça bir düşünce.
Hı.
Yani bir insan düşüncesini, fikrini, insaniyetini bir tarafa koyup da sırf dünyevi menfaatler için bir yere intisap eder mi ya? Cemaatlere insanlar niye intisap ediyorlar? Bakın garip garip şeyler. Çocuğunu bir okula göndermek için, istediği kitabı yorulmadan seçip de okutması için, çocuğun ismine birisi isim koysun diye, affedersin katalogdan resim seçsin de evlensin diye, ya böyle bir cemaat olur mu Allah aşkına ya? Bu cemaat ne yetiştirir ya? Nasıl olur? Ve ritüellere dikkat ederek, giyinişine, sakalına, saçına filan dikkat ederek güya mübarek ve Müslüman bir insan olunur mu acaba?
Evet.
Yani Cenab-ı Hak diyor ki ben hiçbir yere tecelliden sığmıyorum, mümin bir kulumun kalbine tecelli ediyorum. Kalp ayne-i samettir. Allah'tan başka bir şey kabul etmez. Bir Müslüman kalbine envai çeşit düşünceyi, rezaleti koyup sonra samimi bir Müslüman olabilir mi? Biz evvela bu kuralları açık açık konuşmamız lazım. Cemaatler de bunu takkeyi önüne koyup bunu düşünmesi lazım. Demesi lazım ki ya bizim Tayyip'ten önce güzel binalarımız yoktu. Çok fazla paramız yoktu, imkanlarımız yoktu. Ama samimi bir insanlarımız vardı ve ona göre samimi bir kalbimiz ve yaşantımız vardı. Şimdi her şeyimizde riyakar olduk birader.
Korkumuzdan sesimiz çıkmıyor. Reis ne dediyse isabet etti, kaydetti diyoruz. Sonra cemaatler karar alıyorlar. Reis gibi düşünmeyen bizim sohbetlerimize gelmesin. Böyle bir cemaat olur mu hiç Allah aşkına ya? Dolayısıyla cemaatleri öldürdü bu insan. Nasıl ki dini öldürdü. Hani Ali Bardakoğlu diyordu ya, biz Kur'an'la kalpleri arasına bir sur ördük.
Hı.
Cemaatler de iyi insan yetiştirmek değil, artık dünyevi insan yetiştirmek için acayip bir güzergahta gidiyor. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Allah sonlarını hayretsin.
Evet, evet. Allah ülkemizin sonunu hayır etsin. İnşallah bu e, cemaat ve tarikat ikiyüzlülüğünden, riyakarlığından e, yok kesilmedi.
Evet. Kesildi galiba. Evet.
Kesilmedi.
Kesildi galiba Şaban Bey.
Yok kesilmedi hocam.
Evet.
Kesilmedi.
Peki.
Yayındayız.
O zaman biz biz burada keselim daha fazla sıkıntı çıkarmadan.
Kayıttayız. Tamam, <laughs> tamam, tamam hocam.
Eyvallah.
İnşallah ülkemiz e, aydınlık yarınlara kavuşur.
İnşallah.
E, dürüst siyasetçilerle.
Bunları bunları konuşmadan, açık açık sohbet etmeden, müzakere etmeden hürriyet ortamı içinde bu işleri halledemeyiz.
Evet, doğru, doğru. Çok teşekkürler Sayın Karslı.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.